Her gün kırk beş dakika kitap okuyorlar. Giresun'un Yağlıdere ilçesinde memurlara düzenli olarak kitap okutuluyor. Kaymakamlığın başlattığı uygulama büyük ilgi çekiyor.
Giresun Yağlıdere Kaymakamlığı örnek bir uygulama başlattı. İlçedeki memurların okuma alışkanlığı kazanması için her gün kırk beş dakika kitap okumaları sağlandı. Uygulama büyük ilgi gördü.
Uygulama e, kendi açımdan çok verimli olduğunu düşünüyorum.
Normalde ben e, kitap okumayı çok seven bir insan değilim ama e, bu uygulamayla birlikte en azından günde yarım saat kırk dakikamı kitap okumaya ayırabiliyorum.
Biz uygulamayı ilk duyduğumuzda Kaymakam Bey'in kendisini işte çiftçilerimiz bizi kırk dakika kitap okurken iş yerinde gördüklerinde neler düşünür diye hakkımızda ya da size şikayete gelirler diye bir konuşma geçmişti ve Kaymakam Bey de keşke siz okuyun da günde kırk dakika çiftçiler sizi bize şikayete gelsinler. Burada bizim amacımız çiftçilerimizi de kitap okuyarak onları da teşvik etmek ve bu sayede de çocuklarımızı daha bilinçli bir şekilde yetiştirmek için bu uygulamaya geçtik.
Kaymakam Osman Aydoğan uygulamanın benimsenmesinden memnun.
Uygulamanın ardından ilk izlenimler nasıl?
E, memurlarımız e, zaten daha evvel kitap okuyorduk ama düzensiz oluyordu. Bu bize bir düzen getirdi diye e, olumlu tepkileri var. E, vatandaş da tabii memurun bas, e, masası başında kitap gördüğü zaman e, bu memur boş kaldığı zaman e, boş kalmak yerine, konuşmak yerine, boş işte uğraşmak yerine kitap okuyarak değerlendiriyor diye olumlu tepkiler veriyor tabii.
Sarıkamış şehitleri için yola koyuldular. İstanbul'dan başladılar pedal çevirmeye, şimdi Sinop'talar.